Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yamaç Erkılıç. Bugün Clash Royale'de hesabı hesabıyla ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bugün birkaç maç atacağız hesapta. Hemen ücretsiz sandıklarımız varmış. Onları bir açalım. Evet. Iki, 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 elmas. Bir domuz birincisi. Sekiz iskeletler. Tamam. Tekrar açıyoruz. İki tıklama verdi bu sefer. 63 altın. Bir felaket kulesi ve sekiz şövalye olarak İlk ücretsiz resmi saldığımızda bunlar çıktı. Ee, Kanalımız bu sefer e, pek şey kasamadı. E, klan sandığı kasamadı. E, tabii ben maalesef e, kasamıyorum. Bu arada ben bu desteği kullanıyorum. Bu hesapta da bu desteği kullanıyorum. Bu desteği de e, Oyun Delisi'nin yani Tamer abinin destesi eee ve e, bir başıma durum geldi. Umarım hala burada vardır o mesaj. Ha. Burada bana pro kaydı diye şimdi bir arkadaş küfür etti bakın. Ben de mesaj yaptım neyse onu boş verim. İşte küfür etmiş yamaçlar işte ne neyse yamaçlar e, ee, oraya geç. Neden hiç başa girmiyor? Çünkü kupa düşersin dedi değil mi lan? Böyle zaten oyunları para yatırdın salak. Götüm yemiyor maça girmeye gelen hadi ee, nokta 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 oğlu demiş. Ve arkadaşlar ben bu adamı şu gördüğünüz 3000 kupalı hesabında klan şöyle şu gördüğünüz ayarlar kısmından ve yardım destek kısmından mesaj çektim ve adamı banladım arkadaşlar adam banlandı bu da ders olsun. Devam ederse gene banlatacağım. Ee, sıkıntı yok banlarız. Bu desteği kullanacağım maç atarken. Acaba şunu yükseltsem mi? Ya da neyse. Ee, turnuvaları açtık. Kaç ayımızımız var? 221. 231 de ama 221 oldu. Hadi bakalım maçı giriyoruz. Ben bu desteği yaptım. Çünkü güzel. Hemen bir kamera çıkmayayım. Süper. <laughs> Süper. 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 Lan. Berbat. İşte bu. İşte bu. Bisiklet alıyorsun sakın. <laughs> <Süper. Gülüyor> Ağlama. Ağlama sinirimi bozma. Ma ağlama. Ağlamıyor da sinirleniyor. Ay, Lan, ağlama ağlama ağlama. Ay yanlış kulak yukarı koydum. Gel. Ya ağlama. Sinirlenme. Ya sustur abi ya. Başlayalım böyle. Ya, sustur. Tamam. 5 Ya abim bak sinirlenme ama Tamam bu sefer gül abi tamam, Bu sefer gül artık yani <laughs> O kadar sinirlenme bir kere de gülelim Şöyle arkadan mı mızraklı salalım Elit barbarlar ya abi mızraklılar mızraklılar Neyse neyse Şimdi Evet elif babalar geldi Geldi Röntge bastı Kıh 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 Aldım Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова yaptık Adam şu an bana ana avram. belki seviyor olabilir böyle. Aa. Neyse. Evet, maçımızı hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Şu an yeni kullandığım kart Domuz bilgisi. Başka bir destekleyeyim. Demek ki babam benden gizli bir maç yapmış. E bir, bir arkadaşımız Finn Clan'dan. Ee, hemen. Evet. Gelip babalarını bir hamle yaptı hemen şuradan uzakla. Aldı. İstiyorsun sayın. Babalar iyi zaman. parçamıza girelim bakalım ne olacak. Gir. Tamam dokuz. Bol şans dedim adama. Bunu Şuraya hemen bir roket atalım. Ya of. Boş atıyorum ben ya. Tamam koysun. <laughs> tamam şuna benim. <delir. gülüyor> Alın onu. <laughs> Dur. Troll desteğim var ya. Troll desteğim 6. seviye sıradan 7. seviye en Tabii tabi ki de Allah olur olur da neyse işken sorusunu koydum hemen abi adam 9 seviye lan hayır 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 ah, ah. tamam mükemmel mükemmel mükemmel, mükemmel. Ee, şimdi Şöyle gidiyorum. Of. Adam zorluyor. Domuz birincisiyle gelecek. Ve ben de onu dondurma atacağım. Mızraklamı vermem şu tipi Ne sansam lan? Neyse evet, buradan uzaklaşalım. Uzaklaşalım şöyle. Şuraya tese, gel, çese gel, çese gel. Çembel. Çembel. Lan vurduk mu lan? Çarpma gelmezse adam değilim. Ben roket saldı. Alıyoruz lan adamı. Hadi lan. <laughs> Koyma şunu çıldır <aç>, hocam. <laughs> tamam. Aldık. <laughs> gel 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 gel. gel. Gül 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 gül. Bravo iyi oyundu ama sen bana başta bile güldüğün için şöyle Allah mesaj yazma. Allah yazıyor burada. bakmayın. Bir de kaç dakika olmuş ki? Bakamıyorum da lan. Hemen bir tane de maçı girelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Aslında girmeselik daha iyi olur lan. Hadi. Anam. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Of ya. Böyle şansıma. gel ya. Or gel ya. Of ya. Of. of. Neyse ne yapalım. Üç maçtan birini kaybettik. İzleyen teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatamadım. Bay bay.